Neden söylemedin bize?
Bilmiyorum. Mantıksız davrandığımın farkındayım. Sen nereden öğrendin?
Defne öğrenmiş, o söyledi. Bak, bundan sonra vereceğiz el ele, bütün zorlukları aşacağız, tamam?
Tamam.
E o zaman biz de bir akşam koparız, he mi? Koparız, koparız.
Yok canım öyle kopmak falan. Siz kopunca neler oluyor gördük.
Yo, o bir kere olur.
Biz sizin nasıl koptuğunuzu da gördük.
Ayşegül'ü arayalım. Ayşegül'ü aramadım.
Efendim?
Ayşegül. Biz az önce Sefer'le evlendik.
Ne yaptınız?
Evlendik.
Allah Allah. Ne diyorsun Sema ya?
Sen de gelsene buraya. Hep beraber yemek yiyeceğiz.
Ya hiç doğru zaman değil biliyor musun?
Ayşegül lütfen gel. Seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Tamam tamam bakarız. Tamam.
Tamam.
İki kişilerdi. Kızı almaya çalıştılar. Poyraz amirim son anda yetişmese götürüyorlardı kızı.
Kız nerede şimdi?
Bilmiyorum. Amirim aldı götürdü.
Tamam koçum, tamam. Sen bu adamların eşkalini aldıysan arabanın tipini, plakasını falan hemen peşine düşelim.
Tamamdır müdürüm.
Hadi. Geçmiş olsun koçum. Hadi. İhsan, manyak mısın lan sen? Ha? Seninkiler az kalsın Salih'i öldürüyormuş.
Ne olmuş?
Salih'i öldürüyormuş diyorum oğlum.
Duydum onu ben de ne olmuş diyorum.
İhsan saçmalama, saçmalama. Sen karışma tamam mı? Kızla ben ilgileneceğim. Sen karışma.
İyi ne yaparsan yap.
Yanaklarınıza yağ enjeksiyonu yaparız. Çeneyi biraz törpüleriz. Gözaltı torbalarını alırız. Bir de implant yapılması lazım. Göz kapaklarını da kaldırırız gerekirse.
Tamam da neye benzeyeceğim ben?
Aşağı yukarı böyle bir şey.
Bu ne lan? Mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Bu ne oğlum?
Operasyondan sonraki haliniz. Tanık koruma programı için lazım bu operasyon.
Birader, bizim de bir şeklimiz var şimdi. Alain Delon gibi adamız icabında. Bize bunu reva görme.
Aha. Bunu da küçültelim biraz.
Hala burun diyor ya.
Ne oluyor? Hani hiç sevmemiştin sen kızı. Ne oldu?
Ya şimdi meşhur biri ya, bir selfie'miz olmasın yani.
Hadi ya. Öyle mi oldu şimdi? Seni var ya, seni Ayşegül ablana şikayet edeceğim. Sen gider gitmez sattı seni diyeceğim, görürsün.
Ya baba ya.
Hadi sen odana bakayım, hadi fırla. Efendim müdürüm.
Saldırıya uğramış kız. Salih dedi şimdi.
Ha, evet.
Nerede şimdi?
Burada benim evde dinleniyor. Kalkınca götüreceğim evine.
İyi tamam, geçmiş olsun. Bu arada korumayı arttırayım istersen ha. Koruma müdürüyle konuşup.
Yani iyi olur.
İyi.
Poyraz, eve gitmek istiyorum.
Sen delirdin mi ya? Nasıl saklarsın böyle bir hastalığı? Çıldırdın mı Sema sen? Hayır, çok merak ediyorum. Nereden geldi aklına bu dahiyane fikir?
Ulan ben de şimdi düştü jeton. Bir akşam bizimki evde oturmuş İbo'nun filmini izliyordu. Böyle İbo da hasta falan işte. Sevdiklerinden saklıyor hastalığını, onlar üzülmesinler diye. Neyse sonra oturduk biraz geyikledik, meyikledik ama ben nasıl anlamadım bunu ya?
Hey, mavi mavi.
Yok lan.
Yok yok, yorgunum o, yorgunum.
Yok o da değil ya. Bu Süleyman Turan İbo'nun menajerini oynuyordu.
Ayşem'di.
Ha?
Ha.
Siz ne tartışıyorsunuz? Ha? Allah Allah. Aa, Alzheimer öyle bir hastalık değil. Bununla yaşanıyor. Ne meraklısınız trajediye yani. Sema, bak burada bu kadar insanız. Seni hiç yalnız bırakır mıyız biz? Hı?
Ben de onu diyorum.
Bir iki doktor daha araştıracağım. Geleceğiz üstesinden, merak etme.
Ya biz de biraz hödüklük ettik. Kusurumuza bakmazsın inşallah.
Yani Sefer'e yapılan yanlış bize yapılan yanlış dedik. Kusura bakma artık.
Yani. Ya ne kusur ya. Hepsi benim kabahatim. Sizin bir suçunuz yok ki.
Adam, adam. Al bak adam. Adam.
Ya.
Ay. Böyle gezmedik ya. Görüyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.